Beyefendi parmağıma kıymak girdi. Bunu çıkarabilir misiniz? Ne? Beyefendi hemen parmağınızı getirin. Aa, üzgünüm. Boş ver. Tıks. Bakın parmağıma kıymak girdi ya. Bunu çıkarabilir misin? Beyefendi. Beyefendi. Evet, bunu çıkarabilir misiniz? Derhal Orkun Işıtmak'ı çağırın ameliyat odasına. Yardım edin. Elim koptu. Kimliğinizi verin lütfen. Ben de kimliğe kolum koptu diyorum. Kimliğiniz yoksa T C'nizi söyleyin. Lan kolum koptu diyorum. Kolum koptu. Adamın kafası koptu. Sizin kadar konuşmuyor be. Smooth edibici, smooth edibici. Ya dur. Ne oldu? Ulan adamın kafası kopmuş. Nasıl konuşsun? Ulan beğenmiyorsan çık git lan. Tamam. otuz bir altmış dokuz yetmiş sekiz doksan dokuz. Tamam, siz oturun şuraya. Doktor hanım sizi çağıracak. <laughs> Muhammed Bey. Ay adam ölmüş amına koyayım.